Anneciğim ne alıyorsun sen?
Değil mi?
Evet. Merhaba de bakayım. Merhaba de. Kızım merhaba de.
Ah.
Merhaba.
Ne kay?
Evet. Nisa bugün alışverişe çıktı. Al bakalım. Sür arabanı. Sürpriz yumurta mı aldın sen?
Evet.
Ama anneciğim onlar çok değil mi? Hepsini alacağız mı? Nisa bana bak, hepsini alacağız mı? Nisa yine alıyor. Hepsini alacağız mı onların gerçekten?
Evet.
Acaba içlerinden ne çıkacak? Bu kadar yeter anneciğim, hepsini almayalım.
Anne.
Hepsini almayalım. Bu son. Tamam, bu sondu. Tamam, bu sondu hani. <laughs> Hepsini doldurdu vallahi. Nisa'cığım hepsini almayalım.
Anne bu. Bitti.
Tamam hadi gel bakalım, arabanı getir. Ne alacağız başka? Ne alacağız başka? Gel bakalım hadi. Bak ablam bir şey aldı. O ne? O ne? Ne ablası o? O şeker mi? Nisa şeker yiyemez. Hadi anneciğim sür arabanı. Sür arabanı.
Anne.
Efendim. Gel bak.
Anne sen.
Bak burada bir sürü bir şeyler var bak. Bunlardan bakalım gel. Bak burada da yumurta var. Ozma mı bunlar? Gel bak buraya. Ne alacaksın? Tamam anneciğim, başka bir şeyler de alalım. Ondan o kadar yeter. Bunlardan da alalım mı?
Anne bu. Nerede?
Yumurta mı alalım? Bak bunlar da var. Nisa bak. Nisa'cığım hepsini alma. Öbür çocuklar da alsın lütfen. Üzülürler öbür çocuklar. Bu kadar yeter. Hep arabanı yumurtayla doldurdun. Nisa'cığım hadi yeter.
Bu.
Nisa'cığım hadi yeter. Hadi gidiyoruz.
Anne bitti.
Bitti bu kadar. Öbür çocuklar da yesinler değil mi onlardan? Onlara da kalsın. Hadi bakalım sür. Sür bakalım. Sür anneciğim. Sür arabanı.
Hayır.
Hadi arabanı sür. Hadi Nisa'cığım, ne alacağız başka? Gofret alacağız mı gofret? Ne alacağız?
Anne bu.
Al kızım. Al tamam koy.
Bitti anne.
Evet. Evet. Başka? Ne aldın anneciğim? Bunlar nedir? Tamam koy bakalım. Başka neler var? Gel. Bakalım neler var. Gel. Gel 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 gel.
Bir var, üçlü beşi.
Gel bakalım. Ne alacağım başka? Al sana yulaf da alalım, hadi dön. Yulaf da alalım sana, gel.
Anne bu.
Tamam, kek de mi alacaksın? Tamam, al. Al bakalım. Aa, ablan şampuanını bulmuş. Ama şampuana yer kalmadı. Ablası düşürdün. Şampuanı da koyalım. Evet. Hadi yulaf da bulalım sana. Yulaf da bulalım mı sana? Ablası Nisa çekil bakalım. Evet. Bunlar neymiş? Evet. Gel bakalım.
Anne.
Çok doldu anneciğim. Evet. Hı hı. Doldu araban. Hadi bu kadar yeter. Bay bay yap şimdi. Bay bay yap. Bay bay. Alacaklarımız var daha. Bana bak. Bana bak. Bay bay yap.
Baba.